Öncelikle kendimi ve daha sonra siz değerli iman kardeşlerimi takvalı olmaya çağırıyorum. Rabbimden niyaz ediyorum, bizleri takva ehli kullarından eylesin.
Amin.
Günahın her türlüsünden Rabbim bizleri uzak eylesin.
Amin.
Günah insan ile saadeti arasındaki en büyük engeldir. İşlenen her günah insanı saadetinden uzaklaştıran bir etkendir. Dolayısıyla <clears throat> günahın küçüğü büyüğü olmaz. Bazıları küçük günah, büyük günah diye böyle bir tasnif yapıyorlar. Rivayetlerde ifade ediliyor. Hiçbir günahı küçük görme, küçümseme. Neden? Çünkü Allah Celle Celaluhu bazı şeyleri bazı şeylerde gizlemiş, saklamış. O gizlediği şeylerden biri hışmı gazabıdır. Allah'ın öfkesi, gazabı günahlar arasında gizlenmiştir. Onun için insan bilemez hangi günahta Allah'ın öfkesi, gazabı gizlidir. Onun için her günahı biz ciddi görmeli ve uzak durmalıyız. Ola ki küçümsediğimiz günahta Allah'ın hışmı olsun, gazabı olsun. Allah'ın gazabı bir yere çökerse orada artık iflah olmaz. Yani Allah'ın rahmetinin kaldırıldığı bir yerde artık huzur olmaz, izzet olmaz, saygınlık olmaz, saadet olmaz. Dolayısıyla takva vurgusu yapmamızın sebebi budur. Günahlardan kaçınmak Allah'a yaklaşmanın yegane yoludur. Allah'a ulaşmanın yegane yoludur. Ve mübarek üç ayların arifesindeyiz ki onların birincisi Recep ayıdır. Allah Celle Celaluhu on iki ay karar kılmış. Yani bu gökleri ve yeri yaratırken kitabında buyuruyor ki ayların sayısını on iki kıldı. Ve bunlar arasında, bu on iki ay arasında dört tanesi haram aydır. <clears throat> Haram ay, yani hatta İslam öncesinden bile, yani sadece İslam'la zuhur eden bir olay değil. İslam dini gelmeden önce de müşrikler bile kendi aralarında bu ayları e, saygın olarak görüyorlardı, haram ay olarak görüyorlardı. Dolayısıyla aralarında yaptıkları kabile savaşları haram aylar geldiğinde bıçak gibi kesilir. Hürmet ederler bu ayları ki onlardan biri Recep ayıdır. Diğer üçü ise peş peşe geliyor, hac aylarıdır. İşte Zilkade ayı, Zilhicce ve Muharrem. O üç tanesine serd, Recep ayına ferd diyorlar. Ferd tek demek. Serd peş peşe gelen demek. Bu Dört tane haram ayın biri ve tek olanı Recep ayıdır ki Allah katında çok değerli, çok kıymetli, hürmete şayan bir aydır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin ifadesiyle Şehrullah el-Asad, Allah'ın rahmetinin sağanak yağmur gibi yağdığı bir aydır, Allah'ın ayıdır. Allah bu ayı kendisine e, <clears throat> isnat etmiştir. Benim ayım demiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin de hadisinde ifade edilmiştir ki Allah Celle Celaluhu bu üç ayı şu şekilde taksim etmiştir. Recep Allah'ın ayı, Şaban ayı benim ayım ve Ramazan ayı ise ümmetimin ayı şeklinde Resulullah'ın ifadesi sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesi vardır. Recep ayı hakikaten bu içeriğinde bulunan münasebetler hasebiyle de önemli bir aydır ki onun ilk günü İmam Muhammed Bakır aleyhisselatü vesselamın kutlu doğum günüdür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o selamına mazhar olan imamımız. Peygamberimiz ashabından, yarenlerinden Cabir'e diyor ki sen o kadar çok yaşayacaksın ki benim soyumdan gelen ve benim ismimi taşıyan ilimleri yaran manasına gelen Bakır, Bakırul Ulum, ilimleri yarıp, ilimlerden ilimler çıkaran, ismi benim ismim olan o imamı idrak ettiğinde, onu gördüğünde benim selamımı ona ulaştır demişti Peygamberimiz ve nitekim öyle de oldu. Cabir uzun yıllar yaşadı. İmam Muhammed Bakır Aleyhisselatü Vesselam'ı bir gün Medine sokaklarında küçük yaştayken gördü onu ve onun İmam Muhammed Bakır olduğunu anlayınca Resulullah'ın selamını ona iletti. O imamın doğum günüdür. Başlangıcı bir kere Recep ayının başlangıcı imamımızın doğum günü. Sonu ise, sonları ise en büyük hadise olan, belki varlık aleminde en önemli, belki değil kesin en önemli hadise, Peygamberimizin gönderilmesi, Bi'set bayramı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayın yirmi yedisinde peygamberlikle resmen görevlendirilmiştir. Ve kendisine ümmeti, insanlığı uyarması görevi, hidayet görevi tevdi edilmiştir ki bu görev <clears throat> Kur'an-ı Kerim'de zikredilen nimetler içerisinde en kıymetli, en değerli nimet olarak anılmıştır. Öyle ki Allah bu nimetten dolayı müminler üzerine minnet bırakmıştır.
Peygamberi diğer nimetler konusunda minnet tabirini kullanmıyor. Allah sayısız nimetler vardır bize. Bir ayette buyuruyor ki in te'uddu ni'metallah la tuhsuha. Eğer saymaya kalkışsanız, yani böyle oturun yirmi dört saatinizi deyin ki ben Allah'ın nimetlerini sayacağım. La tuhsuha. Allah'ın nimetlerinin sonuna ulaşamazsınız. Sayıp bitiremezsiniz. Onca sayısız nimetler vardır Allah'ın. Bunların hiçbirinde Allah minnet koymuyor bizim üzerimize. Tek bir nimet vardır, o da bi'set nimeti. Peygamberimizin peygamberlik nimeti konusunda diyor ki لَقَدْ مَنَّ اللّٰهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ. Allah bu nimetten dolayı müminler üzerine bir minnet koydu. Müminlere bir minnette bulundu böyle bir büyük nimeti vermek vesilesiyle ki hakikaten hidayetten daha büyük bir nimet yoktur zaten. Bir insanın yolunu bulmasından ve kendisini hedefe ulaştıracak yolu bellemesinden daha önemli bir nimet olamaz ki. Onun için bu böylesine önemli bir hadise bu ayda gerçekleşmiştir. Bu ayın ortasına baktığımız zaman İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam'ın kutlu doğum günü, değil mi? Hazreti Ali Aleyhisselatü Vesselam Recep ayının on üçüncü gününde <clears throat> nerede dünyaya geldi? Kabe'nin bağrında. Hiçbir kimseye nasip olmamış bu saadet, Kabe'de veladet, mescitte şehadet. Yegane kişiye böyle bir saadet nasip olmuştur. O da Hazreti Ali'dir. Doğduğu yer Kabe, şehadete ulaştığı yer Allah'ın evi mescid. Mescitte doğdu, mescitte şehadete erdi. Şah-ı Velayet İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam'ın kutlu doğumunun gerçekleştiği bir ay, Recep ayı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle istiğfar ayı, ümmetin bol bol istiğfar edeceği ay. Aslında meseleyi şöyle, şu zaviyeden de bakabiliriz. Yani Recep ayı Hazreti Ali Aleyhisselatü Vesselam, yani onun doğduğu ay olması hasebiyle velayet ayı diyelim. Şaban ayı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ayı ve Ramazan ayı Allah Celle Celaluhu'nun Şehrullah diye kendisine isnat ettiği ay. Yani bunlar böyle kademe kademe. Aslında Ramazan ayında Allah Celle Celaluhu bizi bir ziyafete, bir misafirliğe davet ediyor. Diyor ki ben sizleri misafirliğime, mihmanlığıma çağırıyorum. Sizi ağırlamak istiyorum. İnsan bir misafirliğe gitmeden önce doğaldır ki O misafirlikle ilgili bir ön hazırlık yapar. Böyle rastgele gitmez. Hatta dünyevi anlamda diyelim ki bir kaymakamı, bir valiyi, bir bakanı, değil mi? Dünyevi mevkilere, makamlara sahip olan birilerini ziyaret etmeye gittiğinizde bile ne yaparsınız? Önceden bir hazırlık, insan bir giyimine, kuşamına, elbisesine, orada ne konuşacağım, orada hangi sözü söylesem, hangi cümleyle başlasam, değil mi? Bunların bir hazırlığını yapar insan. Allah Celle Celaluhu'nun ziyaretine, Ramazan ayı Allah'ın ziyareti, Allah'ın mihmanı olmak, Allah'ın sofrasına oturma ayı. Bu sofraya oturabilmek için ön hazırlık lazımdır. İşte o ön hazırlık Recep ayıdır, Şaban ayıdır. Recep ayında istiğfar etmek. İstiğfar ne demek? Günahlardan arınmak, günahlardan temizlenmek anlamına geliyor. Bazılarının zannettiği gibi istiğfar estağfirullah ve etûbü ileyh. Bu sadece dilin istiğfarıdır. Yani insan diliyle der ki Allah'ım beni bağışla. Dilin istiğfarıdır. Ama asıl olan ameli anlamda istiğfardır. İnsan eylem olarak günahtan uzaklaşması, elinden geldiği kadar günahtan uzak durması, gözünü günaha karşı koruması, dilini günahtan koruması, kulağını günahtan koruması, istiğfar gerçek manada budur. <clears throat> Yoksa ötekisi bir nevi istihzadır, istihza. Bir selavat buyurun.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Hazreti Ali Aleyhisselatü Vesselam'ın tabiridir. İstiğfar ettiği halde günah işleyen insana demiş ki sen istihza ediyorsun, yani alay ediyorsun. Ne demek? Günahı dilinle günah işleyeceksin, gıybet edeceksin, yalan konuşacaksın, sonra diyeceksin ki estağfurullah. Gözünle günaha bakacaksın, estağfurullah. Onun bunun hakkını gasp edeceksin, estağfurullah. Olmaz, estağfurullah, bunlardan uzak duracaksın elinden geldiği ölçüde. Dilinde de tabii bir zikir olarak bulunacak. Bunu yaptığı zaman insan, bir kere bizim en büyük yükümüz günahlardır. O günahlardan arınmadıkça Rabbimiz Celle Celaluhu'nun zikrinden gerçekten lezzet almayız. Kıldığımız namaz sadece bir ritüelden ibaret olur. Yani o kıldığımız namazdan bir lezzet almak istiyor isek, onun hazzını hissetmek istiyor isek, Tüm vücudumuzla günahlardan, o yüklerden kurtulmamız lazım. Recep ayı bunun için işte güzel bir fırsat. O yüklerden arınmak için bir fırsattır. İstiğfar ayıdır, günahlardan arınmak. Şaban ayı mesela salavat ayıdır. Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme bolca salavat göndermek. Bir selavat çevirin.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Bu salavat konusunda da biz salavatı sadece bu cümle, şimdi demin dediğiniz cümle, bundan ibaret görüyoruz. Halbuki salavat, salat kelimesi, selve kelimesi destek anlamına geliyor. Peygambere destek olmak, Peygamberin ehl-i beytine destek olmak. Esas selavat, Peygamberimizin emrine, Peygamberimizin ehl-i beytinin emirlerine uygun bir şekilde davranmak. İnsan eğer bunu yapabilirse fiili bir salavat içindedir. Dilinde salavat olmasa dahi o ameliyle, hareketiyle, davranışıyla sürekli salavat halindedir. Çünkü peygamberin yoluna destek veriyor. Allah'ım peygambere ve onun ehli beytine destek ver, yardım et anlamına gelen bir duadır. Peygambere destek ne şekilde olur? Onun öğretilerini hayata geçirmekle, uygulamakla olur ki bunu da yapmak insanı Allah'a yakınlaştırır, büyük ölçüde yaklaştırır. Dikkat ederseniz istiğfarla temizlenmek, arınmak, salavatla giyinmek, bezenmek ve bezendikten sonra da huzura çıkmak. Ramazan ayında da Rabbimiz Celle Celaluhu'nun huzuruna çıkmak ki ahlak üstadları da genelde bu şekilde özetliyor. Tehliye, tehliye şeklinde, yani bir insanın gerçek anlamda Allah'a ulaşabilmesi için önce tahliye etmesi ne demek? Yani fazlalıklardan, yüklerden, günahlardan temizlenmesi, arınması. İkinci aşamada tehliye, yani bezenmesi, güzelliklerle bezenmesi. Önce günahları terk edeceğiz, sonra güzelliklerle bezeneceğiz. Bu aynı zamanda tevhid kelimesinde de özetlenmiş bir hakikattir. Bakın, la ilahe illallah'ın iki ayağı vardır. Bir nefi ayağı, bir ispat ayağı. Bir, biz önce sahte ilahları reddediyoruz, la ilahe diyerek. La ilahe dediğimiz zaman yani hiçbir mabut tanımıyor. Hiçbir sahte ilahı tanımıyorum. Hiçbir sahte ilahın önünde eğilmem. Bu makam olabilir, mal olabilir, servet olabilir, bir şahsiyet olabilir, kim olursa olsun. Hiçbirini tanımıyorum illallah. Sadece Allah'ı tanıyorum. İşte bu özetidir. Aynı zamanda dinimizin özetidir. Günahlardan arınmak ve güzelliklerle, itaatlerle bezenmek ki bu Recep ayı, işte Şaban ayı bunlar için bir fırsattır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayın orucuyla ilgili de yine mesela buyurmuş ki kim bu aydan bir oruç, bir gün, sadece bir gün oruç tutarsa Allah'ın hoşnutluğuna ulaşır, Allah'ın gazabı ondan uzaklaşır ve cehennem kapılarından bir kapı onun yüzüne kapanmış olur. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayın orucunun değeri, kıymetini sadece biz anlayalım diye bir mukayesede bulunarak ifade ediyor. Buyuruyor ki eğer biri infak etmenin ne kadar faziletli olduğunu duymuşsunuzdur, biliyorsunuz. Allah yolunda infak etmek, para vermek, harcayabilmek ki <clears throat> birçoğu bu konuda nasipsizdir maalesef. Cimriliğine yenik düşmekte bunu yapamamaktadır. Ama çok faziletli bir amel. İnfak buyuruyor ki yeryüzünün tamamı kadar altını infak etmek mi, Recep ayının bir gün orucunun sevabı mı? Buyuruyor ki o bir gün orucun sevabı o infaktan daha değerli, daha kıymetlidir. Bu mukayeseyle Recep ayındaki tutulacak orucun ne kadar faziletli olduğunu, ne kadar kıymetli olduğunu Peygamberimiz ifade ediyor. İmam Musa Kazım Aleyhisselatü Vesselam Recep'le ilgili buyuruyor ki Recep aslında cennetteki bir nehrin ismidir. O nehrin özelliği şudur ki baldan daha tatlıdır, sütten daha beyazdır. Cennetteki hakikaten nimetler İnşallah gidip görmek nasip olsun. Sadece bu dünyada tecrübe ettiklerimizle anlayalım diye, algılayalım diye bir tasvir Rabbül Alemin sunuyor. Gerek Kur'an'da gerek hadislerde. İmam bu şekilde tasvir ediyor. Buyuruyor ki cennette bir nehir var, sütten daha ak ve baldan daha tatlı. Kim bu gün Recep ayından bir gün oruç tutarsa Rabbül Alemin o nehrin suyundan ona içirecektir. Ve cehennem ateşinden kim bu orucu tutarsa bir yıllık bir mesafe, bir yıl insan ne kadar mesafe kat edebilir? İşte o kadar uzaklaşmış olur diyor yine İmam Musa Kazım Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinde geçiyor. Üç gün kim oruç tutarsa bu aydan buyuruyor ki وَجَبَ لَهُ cennet, cenneti hak eder, cennete hak kazanır, cennet ona vacip olur.
Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin yine Recep'le ilgili o bu ayın amelleriyle ilgili çok bir hadisi var ki Recep ayında buyuruyor ki bu ay geldiği zaman özellikle ilk cuma akşamı ki biz e, elə bildik dünən mesela ama dün değil, normalde Recep ayının ilk cuma akşamı neye denilir? Yani Perşembe günü de Recep'ten olmalıdır. Biz hadis kaynaklarımızı incelediğimizde, araştırma yaptığımızda bu neticeye vardık ki evet, regaib ne zamandır? Regaib o zaman olur ki Recep ayının ilk Perşembe gününü, dünen Recep ayından değil, bu bugün de resmi her ne kadar yazılsa da ama değil, nihayetinde olsa bile dün, yani dün akşam regaib değil. Regaib ne zamandır? Önümüzdeki inşallah Perşembe günü. Bunu da burada ifade etmiş olalım. Yani o Perşembe de Recep'ten olmalıdır. Recep'in ilk Perşembesini Cuma'ya bağlayan gün Regaib gecesidir. O gecenin üçte biri gittiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki gökyüzünde Kabe'nin etrafına inmeyen tek bir melek dahi kalmaz. Bütün melekler Kabe-i Muazzama'nın etrafına inerler ve Allah Celle Celaluhu onlara rahmetiyle nazar eder ve ey meleklerim, dileyin benden ne dilerseniz, benden ne isterseniz isteyin. Onlar da derler ki ya Rabbi, bu ayda oruç tutanları bağışla. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki hepsini affet, hepsini bağışla. Regaib bu anlamda gerçekten kıymetli bir gecedir ki inşallah önümüzdeki haftadır Allah idrak etmeyi bizlere nasip eylesin.
Amin.
Ve yine Resulullah'ın son olarak bir hadisini arz edeyim. Buyuruyor ki Allah Celle Celaluhu yedinci göğe bir melek koymuş ve adı Dai, de, davet edici. O meleğin ismi. Recep ayı geldiğinde o melek her gece sabaha kadar şu şekilde nida eder, şu şekilde seslenir. Tuğba li'zâkirin, ne mutlu Allah'ı zikredenlere, tuğba li'tâi'in, ne mutlu Allah'a itaat edenlere. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Buyurur ki, ene celisu men caleseni. Kim benimle oturursa ben de onunla otururum. Ene muti'u men etâeni. Kim bana itaat ederse ben de ona itaat ederim. Böyle bir Rabbimiz var. Yeter ki biz yönelelim. Biz onu çağırdığımızda yanı başımızda olacak, bize şah damarından yakın olan bir Rabbimiz var. Diyor ki, bana itaat ederseniz ben de size itaat ederim.
Allah'ın bize itaat etmesi nedir? Yani duamıza karşılık vermesidir. Biz Allah'a ya Rabbi bu işimi yap diye demeye yüzümüzün olmasını istiyor isek onun dediğini yapalım. Onun dediğini yaptığımız takdirde rahat bir şekilde canı gönülden diyebiliriz ki ya, ya Rabbi sen de benim böyle bir hacetim var, böyle bir işim var, bunu yap. Ene gâfiru men istagfereni. Ben benden af dileyeni bağışlarım. Allah öyle der. Eşşehr şehri, bu ay benim ayımdır. Vel abd abdi, kul benim kulumdur. Rahmet, rahmeti, rahmet bana aittir. Ay benim, kul benim, rahmet benim. Ve ecebtuhu ve hâdâ femen de'ani fi hâde şehr ecebtuhu. Kim bu ayda bana dua ederse, benden isterse icabet ederim onu. Ve men se'eleni a'teytuhu. Kim benden bir şey isterse muhakkak veririm ona. Ve men istehdani. Kim benden bir hediye isterse hedeytuhu. Ve cealtu hâze şehr hablen beyni ve beyne ibadi. Ben bu ayı kendimle kulum arasında bir bağ, bir hebl, bir bağlantı kıldım. Yani kul Allah'a bağlanmak istiyorsa buyuruyor ki bu ayı ben bir bağlantı kanalı koydum. Femen i'teseme bihi, kim bu ipe sarılırsa, kulumla kendim arasında bir ip. Dikkat ederseniz ip genellikle mesela yüksek bir yerden sarkıtılır birini kurtarmak için. Bir dağdan, tepeden biri aşağıdadır, düşmek üzeredir. Genelde aşağıya sarkıtılır veya kuyudan birini çekeceksiniz. Ben bu ayı kendimle kulum arasında bir ip kıldım. Kim bu ipe tutunursa, sarılırsa vesele ileyhi, varacağı yer benim, bana ulaşır. Allah'a ulaşmanın yoludur Recep ayı. Allah-u Tebarek ve Teala bu ayı en güzel şekilde değerlendirmeyi bizlere nasip eylesin inşallah.
Amin.
Biz önümüzdeki haftada inşallah bir Rabbim nasip eyledi umre ziyaretimiz olacak. Hepinizden taraf inşallah ziyaret edeceğiz, dua edeceğiz. Ve İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam'ın o kutlu doğum gününde Kabe'nin yanında, Kabe'nin civarında olacağız. O Hazretin doğduğu günde doğum yerinde bulunacağız. Orada hepinizden taraf inşallah duacı olacağız ve Yolculuk öncesinde tabii helallik almak da güzeldir, gereklidir. Bu bağlamda hepinizden helallik istiyorum. Haklarınızı helal edin inşallah.
Helal olsun hocam.
Allah razı olsun. Allah inşallah cümle arzu edenlere hac, ümre ziyaretini, Kerbela ziyaretini, Meşhed ziyaretini, o mukaddes kutsal mekanların ziyaretini nasip eylesin inşallah.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim.